Cenazeden sonra, etrafınızdaki insanların tepkilerini öğrenmek ister misin? Cenazeden bir saat sonra, arkadaşların, komşuların ve çevredekilerin ağlamaları diner. Ancak aileden kişiler senin anıların akla geldikçe ara sıra hıçkırıklar devam eder. Akrabalarından bazıları yiyecek içecek işleriyle uğraşmaya başlar. Sonra cenaze namazın kılınır. Eşin dostun cansız bedenini teneşirden alırlar. Ebedi evin olan toprakla buluşursun. İki saat sonra, evini arayıp cenazeye katılamadıkları için mazeret bildirenler olur. Evine başsağlığına gelen bazı kişiler spor ve siyaset hakkında derin sohbete başlar. altı saat sonra, el ayak çekilir. Evli evine, köylü köyüne döner. Ailenin yanında belki birkaç akraban kalır. Diğer herkes evine döner ve bir sonraki gününü planlamaya başlar. yirmi dört saat sonra, iç organların çözülmeye başlar. Bu arada öldüğünü bilmeyen duymayan kişilerden cep telefonuna mesajlar ve aramalar gelmeye devam eder. üç gün sonra, iş yerindeki boşluğunu doldurmak için yeni adaylarla görüşmeler yapılır. O sırada vücudun şişmeye başlar ve ağzından burnundan köpüklü sıvı çıkar. yedi gün sonra, kızın ve oğlun işine döner ve kanın organlarını çürütmeye başlar. Vücudun yeşilden kırmızıya döner. iki hafta sonra, çocukların mal mülk para paylaşımı için avukatlık olurlar. Senin de o sırada tırnakların ve dişlerin yerinden dökülmeye başlar. Bir yıl sonra, birisi der ki, vay canına hepsi bu mu? Sanki her şey dün gibi. on yıl sonra, bir arkadaşın seni eski bir fotoğrafta görür ve hatırlar. Vücudundan geriye kalan tek şey ise kemiklerindir. Sevgili abonelerim, bu dündeki varlığının tamamen unutulması çok kısa bir zaman alır. Vefatından sonra insanların seni ne kadar çabuk unutacaklarını bilseydin. Kesinlikle hayatını, Allah'tan başkasını razı etmek için yaşamazdın.